İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Yine Kaan Bey.
Yine bir partiden çıkarken görüntülendiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Bugün benim doğum günüm.
İyi ki doğdunuz, yeni yaşlarınız olsun.
Teşekkür ederim.
Doğum gününüzde tekrardan partiye gelmek.
Partiye gelmedim. Mekanda kimse yoktu.
Ama saat geç oldu.
Biz bize.
Akşam saat biliyorsunuz 7'den sonra mekanlarda kapanıyor.
Ve daha sonrasında da bir parti daha organize olmuşsunuz.
Asla başka partiye gitmiyorum. Direkt evime gidiyorum. Zaten saat gördüğünüz gibi çok geç değil.
Esra Hanım, Ayşegül Hanımlar da vardı geçenki partide. Hatta bir adı şeyler çıktı.
Davaya karıştınız bir uyuşturucu.
Benimle alakalı hiçbir şey yoktu. Ayşegül benim arabamdaydı. Ben Ayşegül'ü kendi arabasına bıraktım. Sonra o gittikten sonra böyle bir olay oldu.
Peki bu olayla ilgili size bir kumpas kurulduğunu falan düşünüyor musunuz?
Benimle alakalı hiçbir kumpas yok.
Aracın bagajından çıkmış çünkü.
Olayın benimle bir alakası yok.
Peki bu yeni yaşınızda kutlayalım. Kaç oldunuz bu arada?
28. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Yani böyle tatsız bir şey olsun istemezdim ama mecbur evlere tıkıldık ve arkadaşlarımın mekan kapalı zaten.
Şu anki polis baskınına nasıl bir cevap verirdiniz?
Ceza yemekten bir çekinceniz falan yok mu?
Hiçbir cevap vermezdim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Esra ve Ceyda Ersoy kardeşler de buradaydı. Birlikte miydiniz acaba? Neler söyleyeceksiniz?
İyi geceler arkadaşlar.
Esra ve Ceyda Ersoy kardeşler de buradaydı.
Esra ve Ceyda yoktu. Bahar ve Nihal Can'dan kardeşler vardı.
Evet, sadece var.
Teşekkür ederim.
Birlikte miydiniz?
Birlikteydik, hep beraberdik.
Kuralları çiğnemeye devam mı?
Asla.